Merhaba sevgili yaylar ve yükselen yaylar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun efendim. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişiyle bir barış olacak mı? Bir iletişim olacak mı? Buna bakacağız hep beraber sevgili dostlar. Elbette ki abonelerime ve abone olacak olan bütün canlara, etkileşim bırakacak olan bütün canlara niyetle. Evet, aklınızdaki soruların giderilmesine niyet ediyorum sevgili dostlar bu açılımda. Evet, hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Ortak enerjilerden başlayacağız sevgili dostlar. Zamansız zamana bir açılım. Bu açılım. Hadi bakalım, Bismillah diyorum. Ortak enerjilerden başlayalım sevgili yaylar. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz efendim. Evet, ortak enerjiler adalet kartıyla geldi sevgili dostlar. Bu ilişkide, yaşanan bu ilişkide adaletsizlik söz konusu olmuş olabilir. İki taraf da birbirine haksızlık yapmış olabilir. İki taraf da bunu düşünüyor. Adaletle ilgili temaları düşünüyorsunuz ya da ilahi adaleti yaşıyor olabilirsiniz. Üçüncü kişiler girmiş olabilir. Bu ilişkide dedikodular girmiş olabilir sevgili dostlar. Çabasız kalınmış olabilir. İstenilen çaba verilmemiş olabilir. Ama buna rağmen hala romantizmin özlendiği bir ortak enerji geldi burada. Evet, iki taraf da arada bağ olduğunu ve bu bağı hala hissettiğini söylüyor sevgili dostlar burada. Kesinlikle karşılıklı bağlantı devam ediyor. Özlem söz konusu. Yine burada sevgili dostlar iki tarafta birbirinin yokluğunu inanılmaz hissettiği enerjilerde burada, ortak enerjilerde. Devam ediyorum efendim. Evet. Bakın, tutku, kimyasal çekim. Tutku çok fazla şu anda ortak enerjilerde çünkü kimyasal olarak hala birbirinize çekiliyorsunuz. Bu aklınızdaki kişiyle ikinizin ortak enerjisi sevgili dostlar. Akabinde burada ya affetmek istediğiniz enerjilerdesiniz ya da af dilemek istediğiniz enerjilerdesiniz. Çünkü ayrılık acısı çok fazla yoğun geldi şu anda. İnanılmaz bu ayrılıktan acı çektiğiniz enerjilerdesiniz sevgili dostlar. Kimileriniz de burada özgürleşmemiz gereken, yani özgürlükle alakalı temalar da ön planda. Herkes kendi hikayesine göre alsın. Ortak enerjiler bu yönde geldi sevgili yaylar. Evet, şimdi tarotla Detaylandıralım efendim. Bakalım tarot bize neler söyleyecek bu açılımla ilgili sevgili yaylar. Evet, toparladık şimdi. Bakalım ilk önce geçmişten başlayalım sevgili yaylar. Sizler için geçmişten bir başlayalım. Bakalım geçmiş enerjilerde bu ilişkide neler yaşanmış, buna bir bakalım. Ondan sonra da yine açılımımıza devam edelim efendim. Hadi bakalım, bismillah. Geçmiş enerjilerde bakalım bu ilişkide neler yaşanmış. Oo, sevgi. Şimdi duygular çok yoğun geldi burada. Gerçekten bu ilişkide duygular çok yoğunmuş ve karşılıklıymış sevgili dostlar. Kimileriniz aile olmuş olabilirsiniz. Belki evliydiniz kimileriniz için. Kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım burada. Gerçekten birbirinize çok iyi gelmişsiniz. Bir aradayken neşeniz, böyle çocuk gibiymişsiniz birbirinize karşı. Gerçekten enerjiler çok güzel geldi. Fakat burada ileriye dönük adım atılmamış sevgili dostlar. Evet, bu ilişki ileriye taşınamamış. Belki aileler girdi araya sevgili dostlar bu ilişkide. Herkes durumuna göre alsın. Maddiyat girmiş olabilir, maddi konular girmiş olabilir yine bu ilişkide. O yüzden ileriye taşınamamış, yarım kalmış, tamamlanmamış dedi kartlar bize. Peki, şu anda aklınızdaki kişi sizinle ilgili tam da şu anda ne düşünüyor? Bakar mısınız? Aşıklar kartıyla geldi. İlk aşıklar kartı size geldi bu açılımda sevgili yaylar. Devam ediyorum, detaylandıracağız. Tam da şu anda sizinle ilgili enerjilerine bakıyoruz. Evet, yine adalet kartı geldi arkadaşlar. Uf. Bakın, adalet temaları bu ilişkide inanılmaz önemli. Çünkü burada çok büyük haksızlıklar yapılmış. Çok büyük hayal kırıklıkları var. Bir taraf bir tarafa çok fazla hayal kırıklığı yaşatmış olabilir. Yani bu aklınızdaki kişi sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Gerçekten sizi yarım bırakmış olabilir. Yani size inanılmaz burada adaletsiz davranmış, hakkınıza girmiş olabilir sevgili yaylar. Ya da şu anda ilahi adaleti yaşıyor. Size yaşattıklarını yaşıyor olabilir. Bundan bahsediyor olabilir şu anda sizinle ilgili. Akabinde gerçekten bu aşkın saf olduğundan bahsediyor.
Kesinlikle bu aklınızdaki kişiyi çok fazla sevmişsiniz, güzel sevmişsiniz, saf sevmişsiniz, çıkarsız sevmişsiniz sevgili dostlar ve sizinle ilgili karar vermekten bahsediyor. Bu kart aynı zamanda aşkla alakalı kararı da verir bizlere. Kesinlikle şu anda sizinle alakalı bir karar vermek istediği enerjilerde geldiniz. Zamanında çok fazla çatışmış olabilirsiniz bu kişiyle, hala bunları düşünüyor olabilir. Sizi uğrattığı haksızlıklara, hayal kırıklıklarını düşünüyor ve diyor ki bana çok öfkeli olduğunu biliyorum. Sizi stalklamaya devam ediyor olabilir bu kişi. Evet, bunları düşünüyor, size net olarak tekliflerle gelmek istediği enerjiler de karar verme enerjilerinde, fakat daha bunu olgunlaştırmamış arkadaşlar. Yani düşünüyor, bilinçaltında bu var ama netleştirememiş. Yani bunu bu şekilde yapacağım net, bu böyle gideceğim net nokta değil. Hala düşünme aşamasında. Evet, bunları yapmak istiyorum ama sana gelmek istiyorum ama bana öfkelisin. Bunu biliyorum. Beni bekliyor musun? Onu da bilmiyorum. Belirsizlikler var. Öfkenizden korkuyor gibi durumlar şu anda, o yüzden onu netleştiremiyor sevgili dostlar. Peki bir barış olacak mı? İletişime geçecek misin diye soralım şimdi sizler için. Bakalım. Yani kesinlikle burada iletişim kartı geldi, söyleyeyim arkadaşlar. Detaylandıracağım tabii ki. Evet, iki kart birden geldi. Bakın, iletişim kartıyla geldi burada sizler için. Ve akabinde de bir teklifle geleceğini söylüyor burada. İletişim var arkadaşlar. Dokuzlu vadelerde bir iletişim söz konusu. Burada bir teklif söz konusu. Size böyle bir şeyle işte belki de bir hediye alıp gelme olasılığı yine yüksek burada bu aklınızdaki kişinin sevgili dostlar. Fakat burada sizin durumunuza göre, yani onu nasıl karşılayacaksınız bu iletişimden sonra? Aslında onu nasıl karşılayacaksınız? Ona söyleyeceğiniz söylemler doğrultusunda hareket edeceğini söylüyor burada. Çünkü onun kendisinin de çok yorgun olduğunu ve sorumlulukların olduğunu söylüyor. Evet, bu ilişkide seninle iletişime geçeceğim ama bu ilişkide devam edip etmememiz, yani senin bana söyleyeceğin durumlara göre ben hareket edeceğim diyor sevgili dostlar burada aklınızdaki kişi. Yani bu kişiyi kabul etmezseniz, eğer reddederseniz duygularımın olduğu halde gideceğim diyor. Yani seni seve seve gideceğim demek istiyor burada. Sevdiğim halde gideceğim. Çünkü eğer beni sevmiyorsan ben gideceğim diyor.
Burada sevgili dostlar bundan bahsediyor. Bu aklınızdaki kişi. Dediğim gibi tamamen onu nasıl karşıladığınız ve ona ne söyleyeceğinizle alakalı devamını getireceğini söyledi bu aklınızdaki kişi. Evet, yine güzel gayet sevgili dostlar. Peki bu açılımın üstüne siz değerli abonelerim ve abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan canlarım için işaret kartlarından mesaj almak istiyorum. Bakalım bu açılımın üstüne aile dedi. Vay. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir dedi sevgili yaylar. Lütfen herkes burada hikayesine göre alsın. Devam ediyorum mesaj almaya. Yapıcı bencillik geldi sevgili dostlar burada sizlere. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Lütfen burada arkadaşlar egoyla yapıcı bencillik arasında bir kırmızı çizgi vardır sevgili dostlar. Uzun zamandır kendinizi düşünmüyorsanız, bakın hep başkaları için fedakarlık yapan insanlarsanız burada biraz da kendinizi düşünmeniz gerektiğini söylüyor bu kart. Sevgili dostlar, devam ediyorum. Bu sizler için de. Bakın ego geldi. Bakar mısınız? Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil hakikatin sesini duymayı seç. Meditasyon çalışmaları ve ibadet dengeyi sağlayacak diyor ibadet çalışmaları. Bu da çok fazla egosunu çalıştıran yaylar için geldi arkadaşlar. Bakın kolektif olduğu için her türlü enerjiye hitap ediyor aslında burası. Anlatabiliyor muyum? Yani şu anda aileyle ilgili bunu yaşayan da var. Kendini unutan da var. Çok fazla ego çalıştıran da var. Bakın ne güzel geliyor aslında mesajlar.
Evet, bir tane daha aldım ve bu da anka kuşuyla alakalı geldi. Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğin kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor dedi kartlar sevgili yaylar. Evet efendim, mesajlar da bu yöndeydi. Umarım aklınızdaki sorulara yanıt olmuştur. Peki bu aklınızdaki kişiye bakalım şimdi. Tam da şu anda an itibariyle karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Bakalım sevgili yaylar. İki kart birden geldi. Aldım, kabul ettim. Kendimi eksik ve yetersiz hissediyorum dedi. Ne demiştik açılımda? Siz kendini yetersiz ve eksik hissettiğini söylemişti. Ördüğüm duvarları tek tek yıkmaya çalışıyorum dedi sevgili dostlar. Görebiliyor musunuz? Hadi bakalım. Hayırlısı. Özgürlük dedi, zincirlerimi kırıp sana uçmak istiyorum dedi sevgili dostlar. Yine biraz önceki konularla birleşti, uyumlandı bu söylediği. Bir tane daha alalım. Işığıma ışık katıyorsun dedi, beni yüceltiyorsun dedi. Aklınızdaki kişi sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Tabii ki de ay burcu yay olanlar da bunu dinleyebilir sevgili dostlar. Şimdi kolektife şifa olsun. Uyumlanmak istiyorsanız abone olmanız yeterli. Ben zaten aboneyim Zübeyde Hanım diyorsanız bir etkileşim bırakmanız önemli. Bırakan herkese, ya abone olan ya da işte etkileşim bırakan herkese niyetle sevgili dostlar. Bunu yaparak uyumlanabilirsiniz. Şifa olsun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili yaylar.